Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poppy Time oynuyoruz. Uzun zamandır video atmadım aklıma, 5 ay olmuş. Neyse hadi oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar sesim değişik gelebilir, hastayım. Şimdiden kusura bakmayın. Hadi başlayalım. Buraya. Adam kim amına?
You are about to see the most incredible law.
Geç geç. Bu oyunu bir kere izledim birinde. O kadar korkunç değil lan. Bunda niye o kadar çok korkuyor bilmiyorum ama ben de oynuyorum. Ben korkacağım. Hadi başlayalım. Evet. Geldik buraya. Ne yapıyoruz? Basit aldık. Buna mı koyacağım bunu? Ne bileyim ben. Şöyle. Ben geçeyim. El işareti var burada. Ha, buraya koyacağız kasetleri.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime.
FBI var diyor. Ondan sonra bilmiyorum.
Me, and you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also
Ne diyorsun dayı, ne diyorsun anlamıyorum ki ben.
security.
İngilizcem yok ki.
This facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Ne gösterir lan orada? Göremiyorum ki.
And that's one of the more aspects of our security system.
Bir bayrak mı var? Ona koyayım.
No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Bir şeyler diyor ama anlamıyorum. Türkçe yok mu dayı? Türkçe konuşsana. Bitti. Şimdi iki tane kapı var. Bir bu. Burası nereye gidiyor? Kapı kilitli. Burada bir şey var. Ne bu? Sıra sıra mı? Bir şey olmadı. Kapı hala kilitli. Ne yapacağım ben? Bir şu kapıya bak. Anahtar mı bulacağım? Bura açılıyor mu? Ha, bura açıldı. Burada. Evet, trenmiş.
Evet arkadaşlar. Buraya bir yere geldim de. Ben ne bulacağım şimdi onu anlamadım. İşaretler var. Bir yere bir şey mi yazdılar? Orada şimdi rengarenk şeyler var. Burada da kutular var. Kutuların içinde şifre mi var öyle değil mi? Şöyle şöyle. Şuraya mı çıkmam gerekiyor? Hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Acaba bir yerde bir şey mi saklı? Bilmiyorum ki. Bu ne amık? Acaba trene mi düşeceğiz? Neyse biraz daha gezeyim. Şuradan çıkış olacak, çıkacaksın işte. Oyun. Oynaşıyor. Oha lan bunu. Bebeğin kafayı koparmış herhalde. Of. Bebeği sikmişler. Of. Bu ne? Bunda yarısı yok. Bir şifre var ama bilmiyorum işte şifrenin ne oldu. Bir şey ama bilmiyorum. Çıkamıyorum lan. Heh, çıktım. B'ye bastım çıkamadım. Bir yandan bir şey mi oldu? Hani mavi yarrak nerede? Mavi bir tane canavar vardı amına koyayım. Hiç yardımcı olmuyorsunuz ki. İngilizce bir şey dedi anlamadım ama. Arkadaşlar mecbur internetten baktım biraz. Şifre şuymuş. Ne bileyim ben. Ha şurada bir şey varmış. Renkleriymiş bunun rengi. Mecbur burada biraz yeşil. Beyaza benzeyen buydu herhalde. Sarı kırmızı. Açıldı ya çok şükür. 2 saat şunu geçmeye uğraşıyorum. Neyse. Yani buraya takıyoruz. Play. Play oynamak. Tim bilmiyorum ne oldu. Yani şey. Eldiven mi ne? Allah Allah. Allah Allah. Bizim elimiz yok. Bize el verecekler. Çok iyi insan.
Allah Allah. Tamam canım, o kadar da anladık. Kafayı tutup ooo çekebiliyoruz. Tamam. Şu kapıları kapatın ya. Hiç güven olmuyor ama. Thank you. Thank you. Teşekkürler. Diyor. What is team? Ne lan o? Benim İngilizce yok yok. Arkadaş anlamıyorum. Burası açıldı. Buradan mı geçeceğiz? Eğilme butonu da yok ki amına koyayım. Aha bir şey aldı. Ha el aldı. Tamam. Buradan geçmiyoruz mu? He dur lan, kapıda bir tane el işareti var. Onu mu kurtaracağız? Aha da buraya. Bakayım. Buna koyayım, bir şey gelmez. Ve şimdi bunu elim çektim an gelecek değil mi? İyi, bir şey olmadı. Demek ki hiçbir şey olmuyormuş. Boku bokuna mı geldik buraya? Bir daha verin. Ha kapı açıldı. Lan dur lan, bir şey gelmesin amına. Aha mavi yarrak. Ne yapıyorsun lan? Oğlum bunun neresinden korkuyorlar amına? Bak adam çak beş diyor. Bakayım oğlum. Bir şey demiyor ki. Ama orada sap gibi durma kardeş. Bir oda. İki oda. Ben buradan geldim değil mi? Evet. 1, 2, 3, 4. Bir sürü oda var. Ben hangisine gireceğim? Hayır, onu da söyleyebilirim. Yok. Şuraya mı okutacağım? Burası neresi? Kilitli. Oğlum bak ben buraya elimi koyacağım. Bana saldırma, tamam mı? Hadi ya Allah. Ne oldu lan? Aha bir şey oldu. Allah'a ses geldi. Sikerim ha. Götüne sokarım böyle. Bu ne lan, sallanıyor. Ha bir şey aldım. Ne bu? Bir tane anahtar. Bende de bir tane kaset varmış ya. Ya bu nedir arkadaş?
Yaşı kaçmış lan 1984 2022 23'te şey yap. Kaç oluyor? Neyse kaç. Bana ne amına koyayım. Bura açıldı. Ne yapacağız? Hiç yardımcı olmuyor oyun ha. Sikik kafa. Ben mi bulacağım hiç? Sen bir yardım eder, bir şey gösterir. Oğlum bak burada bir şey çıkacak bence. Ne yapacağız? Dolapları mı açacağız? Aha. Bu ne? El işareti buraya yerleşsem mi? Oğlum bak bir şey gelecek ama. Burada duvar. Nereledim? O siktir. Ne oldu? Yavaş aç insan gibi. Bastım buraya. Ne olacak? Elektrik mi lazım? Buna mı oturacağız? Tamam. Okey. Bundan bir tane daha var mı? Var var. Duvar nasıl geçeceğiz? Aha aha. Elektriği verdik. Tamam. Nereden gitmiştik lan? Heh. Buradan gitmiştik. Lan. Buradaki şey nereye gitti amına koyayım? Oğlum uçup kaçmaz. Ya bu bizi sikecek vallahi sikecek. Aha, kapıyı da kapatmış. Kesin buradan gitti. Bizi bekliyor. Ne yapacağız? Bok yemek. Şunlar canlanıp saldırmasın amına koyayım. Buraya koyak hele. Oğlum burada az önce mavi nerede amına koyayım? Oğlum bak gelmez. Oo. Kocaman yol amına koyayım. Buradan çıksa ben nereye kaçacağım? Her yer kapalı. Yavaş yavaş. Bu ne lan? Siktir. Bir şey vardı lan orada gördünüz. Amına kodum. Ya ne korkacağız? Yani şurada iki kapı var. Aç şu kapıyı aç. Buna giremiyor mu amına koyayım? İlla buna mı girecek? E bu içeride sikecek. Oo. Dümdüz oda. İlla ki yapmazsa adamdı.
Ananı sikim amına kodum. Dur hele lan dur. Lan ne korkacaksın amına koyayım, bakmadan git. Bas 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 bas. Kaç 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 kaç. Amına koyayım, başka odaya geldik. Yok bir daha gitmem orada. Bu ne? <clears throat> Amına kodum oyunu. Hiç yardım etmiyor ki. Burada bir kaset daha var. Şu kaseti koyamıyor mu? Senin mavi kaset onu da koyamıyor. Ne bu ama? Oğlum bak bu bize saldıracak gibi geliyor. Her an çıkabilir. Bu ne lan? Aldım. Ne yapacağım? Bu ne? Bak şuradan gelir. Vallahi buradan kafayı bir sok. Gerisi ben ne yapacağım bunu? Neyse. Ha bir şey taktık lan buraya. Aldığımızı taktık. 3 tane daha lazım diyor. Tamam. Şimdi bunu mu arayacağız? Aha birini gördüm vallahi. Ama ikincisi de orada. Bir tane kaldı o zaman, dur şunu koyak da. Tamam iki tane kaldı. Sarıyı da gördüm. Kırmızı kaldı. Şunu alak da. Aga çok karanlık ya, bir dakika dur. Hey, ekran ışığını açtık ya. Allah burada daha iyi. Şurada bir yerde kırmızı. Ha. Yavşaklar nereye koymuş? Kutuyu da şunu. Kutuyu alacaksın onu. Siktir lan, çekebiliyor ha. Şimdi ne yapacağız? Ben yukarı yerine çıkacağım. Oyuncağı kafasını sikmiş. Yok. Ha burada kapı var. Allahu Ekber. Biri var mı? Yok gibi. Gittik bismillah. Yok lan gene aynı yere geldik. Ama şimdi ben bunun ikisini koyarsam bu canlar gelmez. Ya Allah. Bir şeyler oluyor ama. Tamam koydu. Ne oluyor lan? Ben kaçış planı yapmam lazım. Ne yapıyor? Ne aldı o? Değil lan o.
İkinci kolum. Bir. Versene ikinci kolumu. İlla yanına gidip mi alacağım ya? Niye alamıyorum? Ha, aldım. Tamam, bunu da buraya okutacağım ama o canavar gelir bak kardeş. Ya Allah ekber bismillah. Bir şey olmadı. Ya Allah dur lan dur. Şimdi buraya mı girdi? Ne koyayım? <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Buraya la. Dur lan yavaş dur. Nereye geldik? Ne lan bu? Bu ne? Gene bilmece soruyor amına koyayım. Akü yok akü anlamıyor musun? Ya bilin beni amına koyayım. Çıkamıyorum da. Ne yapacağız şimdi? Ha burada da bir şey. Bir numara diyor. Allah'ım yarabbim delireceğim. He gene bunlar şey mi yapacağız? Tuğla yap. İyi anladım. Tamam tutturak o zaman. Kırmızı da tutacağım bu sefer. Tamam çık buradan. Buradan çıkamıyor. O zaman yandan çık. Nerede bu? Tamam. Ondan sonra gelmiyor. Kopacak. Ne yapacağım şimdi? Olmadı. Acaba buradan mı çıkıyor hocam? Belki buradan yapacağım. Şuradan kay. Tamam. Ne tarafa? Aha buraya. Koy. Koysana amına koyayım. İkinci elle mi koyacağım? Oldu çok şükür. Ne oldu şimdi? Işık oldu. Yukarı mı çıkacağız? Yukarıya gösteriyor. Yanında da yolmuş. Allahu Ekber. Bismillah, ne oluyor lan? Kendi kendine gidiyor. Oğlum bak burada bir şey gelmesin. Dur lan. Nereye gidiyorsun? Ben bir şey yapmıyorum ama kendi gidiyor.
Dur lan gitme. Hayır. Ananı sikerim. Bırak lan. Amına koyayım ne oluyor? Kaç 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 kaç. Sıçtık bak. Sikecekler bir. Nereye geldim yine? Ne oluyor amına koyayım? Oyuncak yer lan. Çekil çekil. İyi buraya kadar geldik. Oy oy. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere. İkinci bölüm için like atmayı unutmayın. Bay bay.